on altıncı yüzyılda Almanya'da Martin Luther'in öncülüğünde başlayan reform hareketleri yalnızca dini yapıyı değil, Avrupa'nın siyasi, toplumsal ve kültürel düzenini köklü bir şekilde değiştirmiştir. Bu hareketler öncelikle Katolik Kilisesi'nin otoritesini sarsmış, papalık makamına olan güveni azaltmış ve Hristiyan dünyasında çok sayıda yeni mezhebin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Katolikliğin dışında özellikle Protestanlık ve Kalvinizm gibi yeni mezheplerin yayılması Avrupa'da dini birlik anlayışını sona erdirmiştir. Bu da mezhep savaşlarının ve din temelli siyasi çatışmaların önünü açmış, uzun süren ve yıkıcı etkiler yaratan iç savaşlara sebep olmuştur. Özellikle Almanya'da otuz yıl savaşları bu durumun önemli bir örneğidir. Reform hareketleri din adamlarının ayrıcalıklarını sorgulamış ve halkın dini anlayışını bireyselleştirmiştir. İncil'in yerel dillere çevrilmesi ve matbaanın yaygınlaşması sayesinde halk dini metinlere doğrudan ulaşma imkanı bulmuş, böylece kilisenin kutsal metinler üzerindeki tekel gücü kırılmıştır. Bu gelişmeler okuryazarlığın artmasına, halkın bilinçlenmesine ve eğitim kurumlarının yaygınlaşmasına sebep olmuştur. Reform hareketleri bireysel düşünceyi ön plana çıkardığı için insan aklına ve eleştirel düşünceye dayanan yeni bir kültürel ortam oluşturmuştur. Bu ortam Rönesans'ın etkileriyle birleşerek aydınlanma çağını hazırlamış, bilimsel gelişmelerin, özgür düşüncenin ve modern felsefenin temelleri bu dönemde atılmıştır. Siyasi alanda ise reformun sonucunda Avrupa'da merkezi krallıkların güç kazandığı, kilisenin siyasal etkisinin azaldığı görülür. Özellikle İngiltere ve Almanya gibi ülkelerde krallar kendi kiliselerini kurarak dini yetkiyi ellerine almış ve böylece laikleşme sürecine katkı sağlamışlardır. Bu durum modern devlet anlayışının doğuşuna da zemin hazırlamıştır. Sonuç olarak reform dönemini dini, kültürel, siyasal ve toplumsal alanlarda Avrupa'yı derinden etkileyen bir kırılma noktası olmuş, bireyin ön plana çıktığı, dini özgürlüklerin tartışıldığı ve modern çağın temellerinin atıldığı bir süreci başlatmıştır.
Öncelikle eğitim reformları eğitimin erişilebilirliğini artırmıştır. Geçmişte yalnızca belirli sınıfların ulaşabildiği eğitim hizmetleri reform hareketleri sayesinde daha geniş kitlelere açılmıştır. Özellikle on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda başlayan zorunlu eğitim yasaları ile çocukların okula gitmesi devlet tarafından zorunlu hale getirilmiş, böylece eğitim hem sosyal adaletin hem de toplumsal kalkınmanın bir aracı haline gelmiştir. İkinci olarak reformlar eğitimin içeriğini ve yöntemlerini değiştirmiştir. Geleneksel ezberci anlayışın yerine bireyin düşünme, problem çözme, araştırma ve yaratıcı olma becerilerini geliştirmeye odaklanan modern eğitim yaklaşımları benimsenmiştir. Örneğin John Dewey gibi düşünürler, eğitimde deneyim ve uygulamanın önemini vurgulayarak yaparak öğrenme anlayışının gelişmesine öncülük etmiştir. Bu tür reformlar sayesinde eğitim, yalnızca bilgi aktarma süreci olmaktan çıkarak bireyin tüm yönleriyle gelişimini destekleyen bir sürece dönüşmüştür. Bir diğer önemli etki ise eğitimde fırsat eşitliğinin sağlanması yönünde olmuştur. Kadınların, azınlıkların, farklı sosyal grupların eğitim sistemine entegrasyonu reformlar sayesinde gerçekleşmiştir. Özellikle yirminci yüzyıldan itibaren dünya genelinde kadınların eğitime katılım oranı önemli ölçüde artmış, Eğitimde cinsiyet temelli ayrımcılık giderek azalmıştır. Yine aynı şekilde özel gereksinimli bireyler için kaynaştırma eğitimi ve farklılaştırılmış eğitim programları geliştirilmiştir. Eğitim reformları aynı zamanda toplumların ekonomik ve sosyal gelişimi üzerinde de doğrudan etkili olmuştur. Bilim ve teknoloji alanındaki ilerlemelerle birlikte eğitim sistemleri de değişmek zorunda kalmış, fen, teknoloji, mühendislik ve matematik alanlarına daha fazla önem verilmiştir. Bununla birlikte her reform hareketi olumlu sonuçlar doğurmamıştır. Bazı reform girişimleri toplumun ihtiyaçlarına uygun planlanmadığında ya da doğru uygulama aşamasında gerekli destek sağlanmadığında başarısız olmuş, eğitim sisteminde karmaşaya ve eşitsizliklere yol açmıştır.
Bu yüzden başarılı bir eğitim reformu için toplumun ihtiyaçlarının doğru analiz edilmesi, değişim sürecinin tüm paydaşlarla birlikte planlanması ve uygulamanın sürekli olarak izlenip değerlendirilmesi gerekmektedir.
Sonuç olarak reformlar eğitimi hem yapısal hem de içerik açısından derinden etkilemiştir. Eğitim reformları sayesinde bireysel gelişim desteklenmiş, toplumsal eşitlik ve kalkınma hedeflenmiş, eğitimin işlevi çağın ihtiyaçlarına uygun hale getirilmiştir. Ancak reformların başarısı sadece yasa değişikliği ile değil, bu değişimlerin sahada etkili ve sürekli bir şekilde uygulanabilmesiyle mümkün olmuştur.
Rönesans'ın oluşum süreci. Orta Çağ'ın sonu, Avrupa, Orta Çağ boyunca skolastik düşünceye bağlı kalmıştı. Ancak Haçlı Seferleri, ticaretin artması, şehirleşmesi gibi etkenlerle ve hümanizma akımıyla insanlar daha sorgulayıcı olmaya başladı. Hümanizmanın tetiklemesiyle kişiler benlik, birey bilinci geliştirdi. Birey olan sanatçılar eserlerinin orijinal olmasına dikkat ederek imza atmaya başladı. Sanatçılar kendilerine özgü tasarım yapıp orijinalliği yakalamaya çalışmıştır. Antik Çağa dönüş. Eski Yunan ve Roma felsefesi, sanatı ve bilimi yeniden incelemeye başlandı. Bu bilgi birikimi özellikle Arap dünyasından Latince'ye çevrilen eserlerle Avrupa'ya ulaştı.
Rönesans, sanat, bilim, edebiyat ve felsefe gibi pek çok alanda olduğu gibi eğitim alanında da önemli değişikliklere yol açmıştır. Rönesans'ın eğitime olan etkilerini şu şekilde özetleyebiliriz. Rönesans'ın en belirgin özelliklerinden biri olan hümanizm, insanı evrenin merkezi olarak gören ve insanın potansiyeline odaklanan bir düşünce akımıdır. Bu akım, eğitim anlayışını derinden etkilemiş ve insan merkezli bir eğitim anlayışının doğmasına öncülük etmiştir. Orta Çağ'ın dini ve skolastik eğitim anlayışının aksine, Rönesans eğitimi bireyin çok yönlü gelişimini hedeflemiştir. Bu, fiziksel, zihinsel, ahlaki ve estetik gelişimi içeren bütüncül bir yaklaşımdır.
Klasik Yunan ve Roma edebiyatı ve felsefesi yeniden keşfedilmiş, eğitim müfredatında önemli bir yer edinmiştir. Bu eserler ahlaki değerler, retorik, felsefe ve tarih gibi konularda öğrencilere ilham kaynağı olmuştur. Rönesans düşünürleri ve eğitimcileri, modern pedagojinin temelini oluşturan birçok fikir ortaya atmışlardır. Oyunun eğitimdeki önemi, bireysel farklılıklara saygı, dil öğretiminin önemi ve öğrenci merkezli yaklaşımlar bu dönemin eğitim düşüncesinin önemli unsurlarıdır. Erasmus, Montaigne ve John Milton gibi düşünürler, eğitim üzerine yazdıkları eserlerle sonraki nesilleri derinden etkilemişlerdir. on beşinci yüzyılda matbaanın icat edilmesi, Rönesans'ın eğitim üzerindeki en önemli etkilerinden biridir. Kitapların çoğaltılması kolaylaşmış ve maliyetleri düşmüştür. Bu sayede bilgiye erişim artmış ve daha fazla insan okuma yazma öğrenme imkanı bulmuştur. Sonuç olarak Rönesans, Orta Çağ'ın katı ve dini temelli eğitim anlayışından sıyrılarak insanı merkeze alan, bilimsel merakı teşvik eden, laikleşmeye doğru ilerleyen ve bilginin yaygınlaşmasını sağlayan modern eğitim anlayışının temellerini atmıştır. Bu dönemde atılan adımlar sonraki yüzyıllarda Avrupa'da ve tüm dünyada eğitimin geçireceği dönüşüm için hayati öneme sahip olmuştur.